Kayseri Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında bugün hepimiz gördük ki Kayseri parsel parsel satılıyor. Bugün beş parselin satışı onaylandı. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak itirazımız şu yöndeydi. Bir, bu parseller neden satılıyor? Yani ne var ortada da bu parsel parsel satış Ankara'ya mı dönüyoruz diye eski döneme. İkincisi, satılan parsellerin hiçbirinde metrekare ve fiyat bilgisi yok. Biz bir meclis üyesi olarak bu arsaların kaç metre olduğunu, tahmini kaç metre bedelinin kaç metre olduğunu, tahmini bedellerinin ne olduğunu ve neviyatının ne olduğunu bilmemiz lazım. Bunlar ticaret alanı mı, konut alanı mı, başka bir alan mı? Bunları bilmemiz gerekiyor. Birinci tartışmamız bunun üzerineydi. İkincisi kent ekmek konusu. Kent Ekmek'te bugün dört adet büfenin işletilmesiyle ilgili karar vardı. Biz de Başkan Bey'e şunu söyledik. Seçim çalışmalarında gördük ki bütün mahallelerden çok ciddi derece kent ekmek büfesi talebi var. Ama bu talep maalesef karşılık bulmuyor. Arttırın, sayılarını arttırın. Bir de var olan kent ekmek büfelerinde ekmek bulunmuyor zaten. Ekmekler bulunabilsin, insanlar sırada. Bunu gündeme aldık. Üçüncüsü de tasarruf tedbirleriydi. Bugün Maliye ve Hazine Bakanlığı bir tasarruf tedbiri genelgesi yayınladı. De, belediyemizde de böyle bir şey düşünmüyor musunuz dedim. Biz zaten yapıyoruz gibi bir e, geçiştirme cevapla bu konunun üzerinde çalışılmadığı belli olmuş oldu. Ben istiyorum ki belediyenin ana gövdesi ve on beş iştiraki de tasarruf yapsın. Devletin başı böyle bir karar aldıysa devletin bir uzantısı olan Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde bu karara uyması lazım.